Biraz daha size İstiklal'in bu tarafını getireceğim, yürüteceğim. Burada kalabalık daha çok arttı. Meşhur Galatasaray Lisesi. Burayla özdeşleşen, ilgili eskiden burada Çiçek Pasajı'nın girişi vardı. Neredeydi? Biz unutmuşuz. Şuralarda kaldı. Gördüğünüz gibi çok kalabalık bir ortam. Biz bir taraftan da ihtiyarız tabii yani artık. Eski tüfek delikanlılar. Evet. Şurası eskiden yanlış hatırlamıyorsam Çiçek Pasajı'ydı. Ve bir yangında gitti. Şimdi başka, başka bir alışveriş oldu. Meşhur o şey sokağı işte. O sokağa bir takılalım bakalım. Bu sokak dolu.